İbn Arabi'ye göre tevfik, tevekkülden daha yüksek bir makamdır. Tevekkül, kişinin üzerine düşeni yapıp sonucu Allah'a havale etmesiyken, tevfik tüm benliği ve kontrol hissini Allah'a teslim etmektir. Bu, pasif bir kabullenme değil, aktif bir şahitlik ve bilinç halidir. İnsan, kendi iradesini ve planlarını bırakıp Allah'ın iradesine tamamen teslim olduğunda asıl huzura ve özgürlüğe kavuşur. Çünkü korkunun kaynağı olan kontrol edememe endişesi ortadan kalkar. Her kayıp, kapının kapanışı veya beklenmedik bir olay, kişiyi kendinden kurtarıp Allah'a bir adım daha yaklaştıran bir araçtır. Tevfik ehli, dualarında bile ver demekten vazgeçip razı kıl der. Böylece dua bir alışverişten buluşmaya dönüşür. Kalp, bu teslimiyetle hem fırtınalar içinde sükunet bulur, hem de her hadisede Allah'ın işaretlerini gören bir şahit olur. Nihai sır, kalbi Allah'a bırakanın Allah'ı kalbinde bulmasıdır.